Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, terk ettiğimiz bir sünneti hatırlatmak istiyorum bu konuşmamda. O da kabir ziyareti. Ölüleri ziyaret etmek. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadisinde diyor ki, ben sizi kabir ziyaretinden nehyetmiştim, bunu yasaklamıştım ancak artık kabirleri ziyaret edin. Çünkü fe inneha tuzekkirukumul ahire. Çünkü kabir ziyareti size ahireti hatırlatır diyor. Müslim'in rivayetinde de fe inneha tuzekkirukumul mevt. Bu size ölümü hatırlatır diyor. Hakim'in rivayet ettiği ve Elbani'nin sahih olduğunu hükmettiği hadisinde de fe inneha turiqqul kalbe. Kabir ziyareti kalbi inceltir, yumuşatır ve tudmi'ul ayne, gözü yaşartır ve tuzekkirul ahire, kişiye ahireti hatırlatır diyor. Değil mi kardeşlerim? Bizler ölümü, kıyamet gününü, o günün dehşetli hallerini, ahiret gününü hatırladığımızda, bunu tefekkür edip düşündüğümüzde işte yarın beni de bu mezarlığa taşıyacaklar. Bir gün ben de böyle derin bir çukurun içine konulacağım ve üzerime bir yığın toprak atacaklar. Beni orada tek başıma bırakıp çekip gidecekler. Bambaşka bir aleme, dünyadan çok farklı bir aleme gideceğim. Ve bana ne yapılacağını bilmiyorum. Acaba amellerim kabul edildi mi? Nimetlenenlerden mi olacağım? Azap edilenlerden mi olacağım? İşte kıyamet günü tek başıma diriltileceğim ve Allah'ın önünde tek başıma hesap vereceğim, bana yaptıklarını soracak diye böyle düşündüğümüzde bu günahlarımızdan ötürü katılaşmış olan, sertleşmiş olan hasta kalplerimizi yumuşatır, inceltir ve bu bizi ölüm için, ahiret için hazırlık yapmaya sevk eder, değil mi? Günahlarımızdan tevbe etmeye sevk eder. Allah Azze ve Celle'nin isteklerini arzulayarak, isteyerek, böyle zorlanarak değil, isteyerek gerçekten ve hakkıyla yerine getirmemize neden olur. Ve başka müstahap amelleri de, salih amellere de bizi teşvik eder. Ve kolay kolay da Allah'ın izniyle günaha düşmeyiz. O sebeple kardeşlerim, özellikle şöyle bir zamanda bizim imanımızı tazelemeye çok ihtiyacımız var. Yani tabir yerindeyse gördüklerimizden, yaşadıklarımızdan yani imani olarak şarjımız eksiliyor. Şarjımızı yenilemek adına bu faydalı, çok tesirli sünneti yerine getirmeye çalışalım. Ama maalesef bunu çok nadir yapıyoruz. Bazımız sadece birisi öldüğünde işte gömmek için mezarlığa gidiyor. Bunu ara ara yapmaya çalışalım.
Özellikle kadınlar, yani bu tartışmalıdır, kadınların kabirleri ziyaret etmesi caiz midir değil midir diye. Doğrusu eğer çokça ziyaret etmeyecekse, ara biraz açıksa ve kadın kendini kontrolünde kaybetmeyecekse, böyle isyana delalet eden böyle hareketler de bulunmayacaksa, sözler sarf etmeyecekse, o zaman bir beis yok kadının da ziyaret etmesinde. Hatta kardeşlerim, yani kafirlerin kabrini bile ziyaret edebiliriz. Bu amaçla, yani ahireti hatırlamak, tefekkür etmek için illa Müslüman mezarlı olması gerekmiyor. Kafirlerin kabirlerini bile ziyaret edebiliriz. Kardeşlerim, mezarlığa girdiğimizde sünnet olan bir e, söz var. Nebi Aleyhisselam bunu bize öğretiyor. Kabristana girdiğiniz zaman oradaki bulunan ölülerin hepsini, genelini kapsayacak şekilde şöyle söylemek sünnettir. Nedir o? Ezberleyelim. Esselamu aleykum ehled diyari minel mu'minine vel muslimin. Ey müminlerden ve Müslümanlardan oluşan bu yurdun halkı, ey kabir halkı, size selam olsun. Ve inna inşaallahu bikum lahikun. Biz de inşallah size katılacağız. Siz bizden önce gittiniz ama biz de gün gelecek size katılacağız. Ve yerhamullahul mustakdimine minna vel mustaakhirin. Allah bizden önde gidenleri, yani ölmüş olanları ve daha henüz ölmemiş olan, ölümü bekleyen kimselere rahmet etsin diye böyle genel kabir halkını kapsayacak şekilde bu şekilde dua etmek sünnettir kardeşlerim. Bir de ne olacak? Şimdi biz kabristana gidince özellikle böyle belli tanıdığımız kişi veya kimseleri de ziyaret ediyoruz ya, onların kabrine gidiyoruz ya. Girdikten sonra bu dua yapılıyor girerken ve özellikle de o kimsenin kabrine gittiğimizde, onun yanına geldiğimizde bir de ona özel olarak selam vermek. Bu da sünnette var kardeşlerim. Esselamu aleyküm ey falanca, artık ismi kimse, ona selam vermek. Ona selam verdiğimizde kardeşlerim, o bizim selamımızı işitir ve biz işitmesek de o bizim selamımızı alır. Allah ona ruhunu geri döndürüp senin selamını işitir ve alır ve bundan dolayı hatta mutlu olur, sevinir. Bunu ifade eden sahih hadisler var kardeşlerim. Özellikle İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyim, yani biz selefilerin en büyük imamlarımızdan olan bu iki alim bu hadisleri nakletmişler ve bunu takrir etmişler, bunu açıklamışlar. Burada bazı nakilleri okumak istiyorum. Bakın İbn-i Teymiye bu konuda soru soruluyor ve bu konuda gelen bir hadisi naklediyor ve bu hadisin sahih olduğunu belirtiyor. Hadiste şöyle geçiyor. مَا مِنْ أَحَدٍ يَمُرُّ بِقَبْرِ أَخِيهِ الْمُؤْمِنِ. Bir kimse mümin kardeşinin kabrini ziyaret eder de, bakın mümin olacak, yani e, cennetlik, nimetlendirilen bir kimse olması gerekiyor. Hadisten öyle anlaşılıyor. Eğer azap içindeyse bu onlar için geçerli değil. Nasıl bir mümin? Kâne ya'rifuhu fid dünya. Dünyada tanıdığı bir mümin kardeşinin kabrini ziyaret eder de feyusellimu aleyhi, ona selam verirse illa arafahu, mutlaka onu tanır Demek ki ölüler kendisini ziyaret eden kimseleri tanıyorlar. Ziyaret ettiklerini biliyorlar. Bunun şuurundalar. Tanır onu, aa falanca gelmiş diye tanır. Ve radde aleyhisselam. Ve ona selamı geri verir diyor. Yine İbn-i Teymiye başka bir yerde de Nebi Aleyhisselam'ın şu hadisini naklediyor ve bu hadisin sahih olduğunu belirtiyor. Yine aynı bir kimse tanıdığı bir kimsenin kabrine gelir de ona selam verirse illa raddallahu aleyhi ruha. Allah o ölüye ruhunu geri verir diyor. O toprağın altındaki cesedine ruhu geri döndürülür ki ta ki ne yapsın? Hatta yerudde aleyhisselam, ona selamı geri versin diye. Hatta bakın İbnül Kayyim rahimehullah Kitab-ı Ruh'ta şöyle söylüyor. وَالسَّلَفُ مُجْمِعُونَ عَلَى هَذَا. Selef bunda icma etmişlerdir diyor. وَقَدْ تَوَاتَرَتِ الْآثَارُ عَنْهُمْ. Seleften rivayetler tevatür derecesinde gelmiştir ki بِأَنَّ الْمَيِّتَ ölü يَعْرِفُ زِيَارَةَ الْحَيِّ لَهُ dirinin kendisini ziyaret ettiğini bilir وَيَسْتَبْشِرُ bihi ve bununla sevinir, mutlu olur diyor subhanallah. Oradan gidene kadar o ölü onunla rahatlar, huzurlu olur diyor. Yine bakın İbnül Kayyim e, hatta şunu söylüyor. وَاِذَا صَلَّ الرَّجُلُ قَرِيبًا مِنْهُمْ. Bir kişi diyor o kabirdekilere yakın bir yerde, yani oradan görülecek şekilde bir yerde, onların çevresinde yakında bir yerde namaz kılarsa şaheduhu, hatta ölüler onu görürler diyor hatta. Ve alimu salatehu, onun namaz kıldığını bilirler. Ve gabatuhu ala zalik. Hatta bundan dolayı gıpta bile ederler diyor. İbn-i Kayyım bunu söyledikten sonra buna dair yaşanmış olaylar hatta naklediyor Kitab-ı Ruh'ta. Hani az önce okuduğum hadislerde çok net ölünün selamı işittiğini, bunu bildiğini anlıyoruz. Burada görür hatta diyor. Onu seyrederler diyor. İbn-i Teymiye de bakın. Diyor ki وَجَاءَتِ الْآثَارُ, yine eserler, rivayetler gelmiştir ki seleften bi ennehu, ölü yara eydan, kendisini ziyaret eden kimseyi görür de aynı zamanda. İşitmeyi bırak, aynı zamanda görür. Ve bi ennehu yedri bima yuf'alu indehu. Ve yanında, yakınında, çevresinde, etrafında yapılanları bilir diyor. Ve ne olur? Feyasuru bima kana hasenen. Güzel olan şeylerle sevinir, mutlu olur. Ve yeteellemu bima kana kabihan. Gördüğü şeyler çirkinse bundan dolayı üzülür, elem duyar diyor. Ancak kardeşlerim, yani ölülerin işitmesi gibi görmesini de ifade eden sahih deliller yok. Ama İbn-i Teymiye, İbn-i Kayyım'ın bu sözleri nasıl almak gerekiyor? Bu bazen olabilir. Hep değil, selam verince hep alır diye anlaşılıyor ama bu görmesi evet olabilir. Mümkün bazen ruh, hatta İbn-i Teymiye başka yerde öyle söylüyor. Kabrin etrafına ruh bazen gelir, yakınlaşır diyor.
Böyle durumda bazen olabilir, görebilir. Bu mümkündür. Ama bu hep böyledir diye bunu ifade eden bir nas yok. Bakın İbnül Kayyım'ın e, bu noktada gelen hadisleri ve rivayetleri e, özetini, hulasasını ifade eden bir sözünü nakledeyim. Diyor ki bu konuda gelen hadisler şuna delalet etmektedir ki diyor bakın. Enne zaira metece. Kabri ziyaret eden kimse ne zaman gelirse alime bihil mezur. O ziyaret edilen ölü bunu bilir. Aa falanca gelmişti bunu bilir diyor. Ve yesma'u min kelami. Onun konuşmasını işitir. En azından onun ses, selamını işitir. Ama başka konuştuklarını işitir mi? O konu ihtilaflı. İbn-i Teymiye, İbn-i Kayyım selamın dışında başka konuşmalarını da işitebileceğini söylüyor. Ve enise bihi, ve bununla huzurlu olur diyor. O oradan gidene kadar ölü diyor kendisini ziyaret eden kimse sebebiyle huzurlu olur, mutlu olur, sevinir diyor. Ve radde aleyhi, ve ona selamı geri verir diyor. Hatta İbnül Kayyım İgâsetül Lehfan kitabında e, kabir ziyaretinin hani amaçları niçin kabir ziyareti edilir? Bunu sayarken diyor ki bir tanesi de diyor ölüye iyilikte bulunmaktır diyor. Çok arayı açmamak lazım. E, ziyaret arasını uzatmamak lazım. Nitekim diyor e, sen diri birisini ziyaret ettiğin zaman feriha bi ziyareti ve surra bi zalik. Bununla sevinir, mutlu olur değil mi sen diriyi ziyaret ettiğin zaman? Fel meyyitu evle. Ölü ise buna daha evladır. Çünkü ölü tek. Değil mi? Kardeşlerini, tanıdıklarını terk etmiş. Dolayısıyla o ziyaret edildiğinde daha fazla sevinir. Tıpkı sen diriyi ziyaret ettiğinde onun sevindiği gibi. Mesela ne olur diyor sen ölü, sen e, birisini ziyaret ettiğinde, ona hediye verdiğinde sevinci daha da artar diyor ama aynı şekilde ölü de böyle. Sırf ziyaretiyle zaten sevinir. Bir de ziyaret edip de ve ehda ileyhi hediyeten, ona bir hediye ettiği zaman. Hediye nedir? Dua olabilir diyor, sadaka olabilir diyor. Sen zaten kabre gidilince sünnet olan ne yapmaktır? Onun için dua etmektir. Ya onu bağışla, ona merhamet et diye. Sen böyle dua ettiğin zaman, onun adına sadaka verdiğin zaman ki özellikle dua ve sadaka kardeşlerim. Bu ikisinin ölüye fayda verdiğinde icma vardır. Diğer ameller işte hac, onun yerine hac etmek, işte umre yapmak, e, bu onun e, için, onun adına sevabı ona ulaşsın diye yapılırsa fayda verir. Bu ihtilaflı konu özellikle dua ve onun adına sadaka vermek, birilerini yedirmek, içirmek, giydirmek vesaire. Bu ona kesinlikle fayda verir. Sen bunu yaptığın zaman diyor ne olur? İzdâde bidâlike suruhu. Onun diyor sevinci daha da artar diyor. Tıpkı dirinin sevinci daha da arttığı gibi onu sen ziyaret edip hediye ona verdiğin zaman diyor. Rabbim Azze ve Celle bu unutulmuş olan sünneti yerine getirmeye bizi muvaffak kılsın. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.